Bizler Mardin Life ekibi olarak yangınlar hakkında ne önlemler alınmalı?
Mardin'de son günlerde artan anız yangınları hem doğayı hem de insan sağlığını tehdit ediyor.
Geçen sene evimi yaktılar. Ne yapalım?
Devlet genelde hep cezayı uyguluyor.
Marlboro'dur ve sigarada bir şeyler atıyor.
Artık 5 yaşındaki çocuğa bile bir şey söylediğinde algılayabiliyor.
Türkiye'de son zamanda çıkan yangınlar halkı derinden üzdü. Mardin halkında anız yangınları sürerken hem doğayı hem sağlığı tehdit ediyor. Bizler Mardin Life ekibi olarak halka mikrofonu uzatacağız. Yangınlar hakkında ne önlemler alınmalı, tek tek cevabını alacağız.
Devlet de şaşırdı zavallı. Ne yapacağını bilmiyor. Benzin dökmüş, yakmış. İnsan kaynağı değil mi? <laughs>
Durup dururken çıkmak mümkün olur. Yani adam arabasıyla geçiyor, Marlboro'dur ve sigarada bir şeyler atıyor. Kıvılcım oluyor. Ondan sonra yangın oluyor yani o sebepten dolayı. Bilmeden arabadan atabilir ya da çalışırken tarla. Dikkat etmesi, şu ağaçlara bak. Bu ağaçlar altında oturuyoruz, nefesleniyoruz. Oksijen. Sigara atıyorsun, adam seni mi takip edecek? Hayır, yardımcı olmak lazım. Gördün mü söndür. Bak görüyorsun ağaçların dibinde yazık. Ağaç da öyle, aynı çocuk gibidir. Bunu bilmesini isterim.
Hangi cam parçası dahi olsa anızların veya da yakılacak olan yerlere atmayacağız. Naylon şişelerini veya o artıklarımızı da doğayı kirletmek anlamında atmayacağız. Anızı yaktığımızda çok sebebiyet veriyor. Her şeye sebebiyet veriyor. Böceklerden olsun gördüğümüz ve görmediğimiz canlılar zarar eder. Toprak da zarar görüyor. O açıdan ilk önce halkımızın bilinçli olması. Devlet genelde hep cezayı uyguluyor. Ben de bunun arkasındayım. Evet, nasıl Avrupa bir caddede giderken birisi tükürüyorsa ve o tükürüğün karşılığı olarak da dolar veya da euro olarak ödüyorsa, halkımız da herhangi bir eylem yaptığında bunu ceza olarak yansıtmalı. Çünkü bütün dünya bunu öyle yapıyor. Biz de o dünyanın bir parçası olduğumuzdan dolayı biz de öyle davranmak zorundayız.
İnsanlar dikkat etmesi gerekiyor. Sigaralarda, parklarda piknikler yapılmasın. Piknik alanları daha çok çoğaltılabilir. Eğitimler verilebilir. Herkes her yaşta bence artık 5 yaşındaki çocuğa bile bir şey söylediğinde algılayabiliyor. Bir ateş çıkabiliyor. Eğitim görse, nemli bir bez atma eğitimi verilir. Çocuk bile müdahale edebilir diye düşünüyorum. Isı alan plastik şeylerden de uzak tutulur. Ateş kötü bir şey gerçekten. Ateştir, yangındır, depremdir. Bunların tüm eğitimleri verilebilir. Önlemler alınabilir en azından diye düşünüyorum.
Piknik yerlerinde de hani şey yapsınlar, söndürsünler, o sonra gitsinler eve.